Evet arkadaşlar, tekrardan size eski tarihi yerleri çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada yıllar önce
Ben şöyle geçeyim.
büyücü bir kadın yaşıyormuş. Bu evde muska yapıyormuş kadın. Gördüğünüz gibi. Şöyle evini göstereyim size. Büyücü muskacı kadının. Artık harabe olmuş. Yani artık yaşanılmayacak şekle dönmüş artık bu evler. Gördüğünüz gibi burada büyücü kadın geceleri büyü yaparmış. Günahsız insanlara. Eski battaniyelerini buraya koymuş, tahtaları çakmış geceleri. Çok ürpertici, korkutucu bir yerler buralar. Burada güvercin mi ne var? Güvercin var, evet. Ama bu güvercinin anlamı ne onu anlayamadım arkadaşlar. Bu yıkık harabe evde o güvercin tek başına ne yapıyor acaba? Onu anlayamadım farkındaysanız. Ayrıntıya o takıldı benim gözüme. Bayağı bir ürpertici yerler burası arkadaşlar. Şu anda yani ürpererek, korkarak çekim yapıyorum sizlere. Gördüğünüz gibi büyücü kadın burada günahsız insanlara böyle kemiklerle falan büyü yaparmış eskiden. Gördüğünüz gibi. İnsan kemikleri artık çürümeye yüz tutmuş.
Anne! Kadın çık, kadın çık, adamla kadın çık.
Buraya da bu fayansı niye koymuşlar onu anlayamadım arkadaşlar.
Çok korktum.
Şöyle
Adam bize bakıyor.
çekim yapalım. Devam edelim çekim yapmaya.
Allah.
Yani bayağı bir ürpertici buralar.
Yanlış ev.
Gidiyoruz ama şu anda korka korka gidiyoruz yani buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah, o ev niye böyle camda tahtalar çakılı onu anlayamadım ben. Bir de şu mağaranın altına bak, yaklaştıralım. Mahzen gibi yani oralar. Oralara giremem asla, çok korkarım. Bakın arkadaşlar, bu tepesi farkındaysanız şuralar kaya.
Taşları yerleştirmişler düşmesin diye.
Burada bir şey var.
Burada büyücü kadın şu çanağın içinde geceleri şu taşların üstüne oturup büyü yapıyormuş. Öyle duyumlar aldık. Burada köpek tasmaları var. Bayağı bir şeyler var burada yani. Korkuyoruz şu anda. Bu ne?
Yumurta.
Aa, burada çürümüş bir yumurta bulduk arkadaşlar. Bunu kesin sansar getirmiştir buraya.
Kek kalıbı. Kek kalıbı.
Değişik bir yerler buralar yani.